Sevgili Gurme Magazin takipçileri, bugün Ordu'ya 30-35 kilometre uzaklıkta Ulubey'in bir köyünde Uzunırmak'tayız. Tabii bir aile geldi, misafir. Çok güzel, hoş sohbet ettik. Hemşerilerim aynı zamanda. Önce küçük ablamızı tanıyalım. Senin ismin nedir?
Derya.
Derya. Kaça gidiyorsun sen?
2.
2'ye gidiyorsun. Buraya geldin, nasıl, beğendin mi? Gezdin mi etrafı?
Gezdim.
Neler var burada? Nasıl bir yer? Tavsiye eder misin burayı?
Göl var. Salıncaklar var. Güzel eşyalar var.
Bir de kedi var değil mi?
Kediler var, kedicikler var.
Evet.
Kediler de var, hayvanlar da var, köpekler de var.
İki tane.
Evet, ailemiz burada. Sizi bir tanıyabilir miyiz? Önce hanımefendiden başlayalım.
Evet, Deniz ben. Biz de buraya ilk defa geldik. Arkadaşlarımız çok geldiler, çok methettiler. Biz de gezelim istedik. Bir kere çok güzel, hem havadar, hem ırmağı olan, yeşilliğin içinde bungalov. Yani ailecek gelinebilecek bir yer. Yani Orduların bence tercihi olsun bura. Çok da uzağa gitmeye gerek yok. Her şey ellerinin altında. Bungalov, park, bahçe, evet, yemek.
Aradığımız her şey var diyorsunuz. Evet, sipariş vermişiz. Güzel köfte kokuları geliyor.
Evet.
Siz de fazla şey yapmayalım. Sizi de tanıyalım.
Evet, ben Mithat Gümüş, Çamsar Karadeniz Doğu Bölge Müdürü. Aynı zamanda Ulubey'e bağlı Akpınar Köyü Dernek Başkanlığı yürütmekteyim. Ben de bir nevi gurme sayılırım. Çok seyahatlerim olduğu için konaklamalar, gezmeler, dolaşmalar derken.
Evet, siz de paslaşacağız bu konuda.
Evet.
Evet, evet.
Hemşeri olarak birbirimizi destekleyeceğiz.
Aynen.
Mesela Uzungöl'dü, Ayder'de gibi yerler var tabii. Oralar da güzel, oralar da çok güzel ama benim tercihim Ordular olarak bu Uzunırmak'ı canlandıralım, neşelendirelim.
Evet.
Gerçekten şu anda gözükmüyor ama suyun aktığı yer, doğayla iç içe, mesafesi yakın, konaklaması, yemekleri çok nezih, güzel ve çok hijyenik, çok doğal bir yer. Herkese tavsiye ediyoruz. İnşallah gelirler, onlar da görürler. Onlar da iyi izlenim edineceklerini umuyoruz inşallah.
Evet, burayı görmeleri lazım ki bu güzelliğin tadına varsınlar, değil mi?
Evet, yani hani bir laf var ya, anlatılmaz, yaşanır gider.
Yaşanır.
Evet.
Evet, yaşamak lazım.
Yani ben de her zaman onu söylüyorum.
Biz bugün yaşadık.
Aynen.
Gerçekten bugün doğayla iç içe olduğumuzu sonbaharda.
Evet.
Evet, ben sizi tanıdığıma sevindim. Hem hemşerim olarak.
Biz de çok memnun olduk.
Ben de sizi çok sevindim.
Çok sağ olun.
Evet.
Artık sıkı bir takipçimizsiniz de.
Evet, inşallah
İnşallah, inşallah takip
Evet.
takip edeceğiz bundan sonra.
edeceğiz. Beğenilerimizi, yorumlarımızı.
Ve
Mithat Bey'le de paslaşırsınız.
Evet.
bence
Heh, söyle.
yazın gelsinler, hem Yüzmek için iyi bir yer gibi.
Değil mi?
Evet, tabii
Evet,
Hem
havuz da olacak.
tabii.
Evet.
yüzmek, hem gezmek, her yönden buranın her türlü.
Hepsi de bir de ya bu su akışına göre burada rafting de olabilir.
Evet.
Olabilir, evet.
Yani rafting olabilecek mesafesi de var.
Tabii.
Suyun akışı da var. Belki yazın olmayabilir ama belli bir mevsimlerde rafting yapılabilir.
Yani sirkülasyona göre birçok şey, etkinlik yapılabilir burada.
Evet, evet. Yani
İlerleyen zamanlarda canlı müzikler.
Evet, burada daha çok görüşeceğiz inşallah.
Evet.
İnşallah, inşallah.
Çok güzel olur burada.
Evet,
Evet, teşekkür ediyorum ben de bize
Biz teşekkür ederiz.
ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
misafir olduğunuz için.
Sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun.